Bayan Nisi o yüzden sokak kediliğini tercih etmişti. Ne yapıyorsun sen?
Büyük bir eyleme imza atıyorum kızım.
Ne eylemi?
Yarın göreceksin. Bu eylemimle tarihe geçeceğim.
Tarihe geçeceğin doğru ama deli olarak.
Sen işine bak kızım. Sünnete karşı çocuklar çetesi. Şimdi beni iyi dinleyin. Biz kurbanlık koyun muyuz?
Hayır!
Kesilmesini istiyor muyuz?
Hayır!
Bedenimiz bizimdir. Bize sormadan böyle bir şeye izin vermeyeceğiz. Sünnet olacak mıyız?
Hayır!
Kesecekler.
Kestirmeyeceğiz!
Kesecekler.
Kestirmeyeceğiz!
Kesecekler.
Kestirmeyeceğiz! Kestirmeyeceğiz! Kestirmeyeceğiz!
Tamam.
Kestirmeyeceğiz!
Tamam. Arkadaşlar hemen savaş istemiyoruz. Önce uzlaşma yolunu deneyeceğiz.
Evet.
Bugün bana, yarın size. Plan şu.
At at çabuk at.
Şimdi.
Hop. Selim.
Pardon.
Gel gel. Bak seninki broşür hazırlamış.
Kim benimki?
Ya Emre ya.
Ver bakayım. Sünnete hayır. Bu ne be?
Sünnete karşı birlik çağrısı.
Ne bu? Bu ne ya? Emre yapmış baksana.
Oğlum bu ne hal?
Sen sünnet olmuş olabilirsin. Ama bana destek olacağını düşündüm. Tabii sizlerin de.
Yok ya. Sonra Nebahat Hoca canımızı okusun.
Özer doğru söylüyor.
Biz SKÇÇ olarak Sünnete karşı çocuklar çetesi.
O ne be?
Gözümüzü kararttık. Hakkımızı alana kadar eylemlerimize devam edeceğiz.
İyi hadi bakalım. Kolay gelsin sana.
<laughs> Bu çocuk gerçekten keçileri kaçırmış.
Sayemizde. Bir sürü yalanla çocuğun aklını başından aldık oğlum. <laughs> Hop, yolla buraya.
Tut, at at.
Gir.
Aa.
Hakan Bey, liderimizden size mesaj getirdim.
Lideriniz mi?
Evet, olası barış koşullarını görüşmek için sizi akşam toplantıya davet ediyor.
Ne barışı?
Okuyun.
Bu ne ya? Kamera şakası falan mı bu? Hakan Bey, bu akşam sünnet konusundaki anlamsız ısrarınızı tekrar masaya yatırmak için iki tarafın da hazır bulunacağı bir toplantı tertip ettim.
Hı?
Uzattığımız barış elini geri çevirmeyeceğinizi umuyorum.
Hı hı.
İmza SKÇÇ Genel Komutanı Emre Ertürk.
Genel komutan mı?
Evet.
Yukarıda ne yapıyorlar bunlar?
Vallahi baba ben baştan söyleyeyim. Bu sünnet olayı Emre'nin psikolojisini çok bozdu.
Benim torunum bu kadar ödlek olamaz.
Hı?
<coughs>
Merhaba.
Bu olayı kaçırmak istemedim.
Görüşmeleri başlatalım.
Ne görüşmesi Emre?
Sünnet konusundaki ısrarınızdan vazgeçmenizi istiyorum.
Emre!
Bakın Hakan Bey, işin ciddiyetini anlamadınız galiba. Büyük bir savaşın çıkmaması size bağlı.
Ne savaşı?
Hakan Bey, şu anda bu ülkede 12 yaş altı 23 milyon 798 bin 413 sünnetsiz çocuk var. Bununla dünyanın en büyük ordusunu kurduğumuzun farkında mısınız? Bu işten zararlı çıkarsınız.
Kes! Emre! Yeter artık bu saçmalık. Sünnet olacaksın. İş o kadar.